T R T Spor. Lider Gümrük'e takıldı. Spor Toto Süper Lig lideri Galatasaray, otuz birinci hafta maçında sahasında VavaCars Fatih Karagümrük ile karşı karşıya geldi. altı golün çıktığı karşılaşma üç üç sona erdi. Süper Lig'de otuz birinci hafta maçında lider Galatasaray Nef Stadında Fatih Karagümrük ile karşı karşıya geldi. Süper Lig'deki son üç maçını kazanan Galatasaray, bir sıfır öne geçtiği maçta ilk yarıyı üç iki geride kapattı. İkinci yarıda Icardi'nin bir penaltı atışından yararlanamayan Galatasaray maçın son bölümünde Boey'in attığı gol ile bir puanı kurtardı. Mücadelenin üçüncü dakikasında Kerem ile öne geçen Galatasaray on sekizinci dakikada Diagne, yirmi altıncı ve otuzuncu dakikada Borin'in attığı gollere engel olamadı ve durum üç bir'e geldi. İlk yarının uzatma dakikasında Oliveira ile kazandığı penaltı atışını gole çeviren sarı kırmızılı ekip devreye üç iki mağlup girdi. İkinci yarının altmış sekizinci dakikasında Zaniolo'nun yerine oyuna giren Icardi kazanılan penaltı atışını gole çeviremedi. sekseninci dakikada Boey ile eşitliği yakalayan Galatasaray maçta başka gol bulamayınca bir puana razı oldu. Galatasaray puanını yetmişe yükselterek en yakın takipçisi Fenerbahçe'nin maç fazlasıyla yedi puan önünde yer alıyor. kırk bir puana yükselen VavaCars Fatih Karagümrük ise dokuzuncu sırada kendine yer buldu. Galatasaray, ayrıca sahasındaki son on dört maçta yenilgi yaşamadı. İki takım arasında sezonun ilk yarısında oynanan maçı Galatasaray iki sıfır kazanmıştı. İlk on birler: Galatasaray, Muslera, Boey, Nelson, Abdülkerim Bardakçı, Adekugbe, Oliveira, Torreira, Mertens, Rashica, Kerem Aktürkoğlu, Zaniolo. Sarı Kırmızılılarda, sakatlığı bulunan Mauro Icardi yedekler arasında. VavaCars Fatih Karagümrük, Batuhan Şen, Levent Dresevic, Ryan, Biraşi, Lawrence, Ozdoev, Bertolacci, Borini, Lobjanidze, Diagne. İlk yarının önemli anları. Üçüncü dakikada ceza sahası içine sağ çaprazdan giren Boey'in yerden içeri çevirdiği topa arka direkte Kerem'in yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak filelere gitti. bir sıfır. on ikinci dakikada Kerem'in pasında topla buluşan Zaniolo'nun ceza sahası içine girip kaleciyle karşı karşıya kalarak yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak kaleci Batuhan'dan oyun alanına döndü. on sekizinci dakikada Bertolacci'nin uzun pasında Galatasaray yarı sahasında topa sahip olan Diagne'nin ceza sahasına girip sol çapraza inerek yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak ağlara gitti. bir bir. yirmi altıncı dakikada sağ kanattan Lobjanidze'nin yerden içeri çevirdiği topa ön direkte Borini'nin vuruşunda Meşin yuvarlak filelerle buluştu. bir iki. yirmi dokuzuncu dakikada sağ taraftan Rashica'nın bekletmeden yaptığı ortada Mertens şutunu çekti. Meşin yuvarlak kaleci Batuhan'da kaldı. otuzuncu dakikada Lobjanidze'nin sağ çaprazdan yaptığı ortada Boey'in ters kafasında Meşin yuvarlak direğe çarparak kale çizgisi üstünde kaldı.
Pozisyonu takip eden Borini'nin vuruşunda Meşin yuvarlak ağlarla buluştu. bir üç. kırk birinci dakikada hakem Volkan Bayarslan, ceza sahası içinde Lawrence'ın topa elle müdahale ettiği gerekçesiyle pozisyonu VAR'da yeniden inceleyerek penaltı noktasını gösterdi. kırk beş artı birinci dakika penaltı noktasına gelen Oliveira'nın vuruşunda Meşin yuvarlak kaleci Batuhan'ın sağından filelere gitti. iki üç. kırk beş artı yedinci dakikada Fatih Karagümrük savunmasının hatasında ceza yayı üzerinde topla buluşan Mertens'in direkt kaleye yaptığı vuruşta Meşin yuvarlağı kaleci Batuhan oyun alanına çeldi. İkinci yarının önemli anları. altmış dördüncü dakikada Biraşi'nin Rashica'ya ceza sahası içinde yaptığı müdahaleyi hakem Volkan Bayarslan penaltı olarak değerlendirdi. altmış yedinci dakikada Icardi'nin kullandığı penaltı atışında Meşin yuvarlak kaleci Batuhan'da kaldı. sekseninci dakikada Torreira'nın aşırtma pasında Kerem kafayla penaltı noktasına indirdi. Fatih Karagümrük savunmasından seken topa Boey'in yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak filelere gitti. üç üç. doksan artı ikinci dakikada Torreira'nın ceza sahası dışından yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak out'a gitti. N T V Spor. Süper Lig, Kerem Aktürkoğlu. Şampiyonluk ipini göğüsleyeceğiz. Spor Toto Süper Lig'de Galatasaray, evinde Fatih Karagümrük'le üç üç berabere kaldı. Karşılaşmanın ardından sarı kırmızılı takımda Kerem Aktürkoğlu, Sacha Boey ve Nicolo Zaniolo açıklamalarda bulundu. Maça iyi başladıklarını ancak Fatih Karagümrük'ün iyi bir reaksiyon verdiğini söyleyen Kerem Aktürkoğlu, coşkulu başladık. Rakibin erken verdiği reaksiyon bizi dağıttı ve konsantrasyon kaybı oldu. Taraftarımız bizi inanılmaz destekledi. Önemli olan bu maçlarda yenilmemek. Önümüzde daha maçlarımız var. Her şey bizim elimizde. Taraftarlarımız bize destek olduklarını daha iyi oynuyoruz. Bir yol kazası diyelim, şampiyonluk ipini göğüsleyeceğiz, açıklamasında bulundu. Sarı daire kırmızı daire Galatasaray haberleri. Sacha Boey ise karşılaşmaya ilişkin, böyle bir maç olacağını biliyorduk. Karagümrük iyi bir takım. Hücuma iyi çıkıyorlar. Bu maç bizim için bitti. Bir sonraki maça hazırlanacağız. Bu maçla ilgili çok fazla söylenecek bir şey yok. Olması gerekiyordu belki de. Bir sonraki maça konsantre olacağız ve hazırlanacağız, dedi. Nicolo Zaniolo ise Fatih Karagümrük maçı ile ilgili, zor bir maçtı. Öne geçtikten sonra ben de bir şans yakaladım. Yolumuza devam edeceğiz, yorumunda bulundu. Hürriyet. Galatasaray'da Okan Buruk'tan Gomis açıklaması forma giymek istemedi. Süper Lig'in otuz birinci haftasında Fatih Karagümrük ile üç üç berabere kalan Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, maç sonunda Gomis'in durumu hakkında konuştu. Barış Alper'i oyuna aldığımız için. Gomis'in süre almamasıyla ilgili açıklama yapan Okan Buruk, Bafetimbi Gomis, Alanyaspor maçında Barış Alper'i oyuna aldığımız için, sezonun geri kalanında forma giymek istemedi, dedi. Alanyaspor Galatasaray karşılaşmasında Icardi devre arasından oyundan çıkmış ve yerine BarışAlperYılmaz dahil olmuştu.
Gözden kaçmasın Galatasaray'da Mauro Icardi penaltı kaçırdı, Okan Buruk çok sinirlendi. Kulübeyi yumrukladı, bu sezon bir ilk, haberi görüntüle. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.